Kaldım. Beşliydi.
Sen oradan hepsini gösterirsin. Şey, Yok buradayım da ben bir oyuna bir
Nereye gidiyorsun? Ha, tamam.
Bana çok Bir tane bana topa.
direkt Şey, Trendyol'da 1 kiloluk böyle oyun hamuru şeyi var. Kiti var. Daha uyguna geliyor. Ondan alalım istersen. Ben ondan almayı düşünüyorum.
Yani baktım ben 5 tanesi 100 TL'ydi.
Böyle çok pahalı. Ama çok küçük onlar, azıcık çıkıyor.
Yok yok, bu kadar. İri kutuydu.
Sen onlara bakma, açtığında küçük. Az çıkıyor.
Ciddi misin?
Evet. Ben İtalya'ya çok alıyorum ya, oradan biliyorum.
Ha. Ben daha hiç almadığım için. Ama Hülya üf, az olsun ya. Çoku ne yapacağız? Saklayacak mıyız? Saklıyor musun? Kurumuyor mu?
Bunların yöntemleri var normalde ama İtalya her şeyi birbirine kattığı için. Oyun hamurlarını tekrardan şey yapıyor.
Sağdaki ayak aynen.
Merhaba.
<laughs>
Ne demişler ayağıma?
Sağdaki ayak demişler. Evet, çocuklara bakarken sonradan fark ettim. Aa Lütfiye hoş geldin. Adını mı değiştirdin? Kanalımıza abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Sağdaki ayak nedir ya?
<laughs>
<gasps> Yiğido.
Dikkat!
Hülya. Kalk Hülya.
Yiğido, oradan uzak dur.
Hülya.
Evet, attım.
Uh-oh. Hoş. Ama bu değil.
Hayır.
Bu değil. Yiğido bu değil anne. Bu. Plastikleri atabilirsin. Hoş geldin Lütfiye. Merhaba. Al. Al Yiğido.
Anneye atmak yok. AFC.
Bilmem ki ne demek o. Kanalımıza hoş geldiniz arkadaşlar. Karan.
Yiğit ne yapıyorsun?
Anneciğim.
Karan oyun hamuruyla oynuyor. Yiğit Ali de toplarla.
Yiğido. Mavili çocuk 2 yaş olmasına 2 ay mı kaldı?
1,5.
1,5 ay kalmış aynen. 2 yaş diyeceğiz işte. Yanındakini göster derken.
Beni. Beni merak etme. Göstermek istemeyeceksin.
<laughs> İndir şunu. Pilates topunun üzerinde şu anda.
Topumu gösterebilirsin. Ayaklarımı da gösterebilirsin.
<laughs> Abla kalp yapar mısın? Tabii ki de yaparım. Teşekkür ederim Seyhan. Sen nasılsın?
Ne orada anneciğim?
Evet, kalp.
Evet orada. Evet. <laughs>
Anne.
Efendim.
10 kere ne diyeceğim? Kildimsi ne demek?
Anne.
İsmet anlamıyorum hiçbir şekilde.
Teyzesi oradaki şeyi atar mısın topu Yiğit Ali'ye?
Şunu mu? Al Yiğido. Al.
Ba. Ba.
Hayır o ağır anneciğim. Kafamıza atıyorsun bize.
Yiğido mahvedeceksin bizi. Ne yapıyorsun?
Neden Eren? Ne yapacaksın topun üzerindekini? Çocuk kanalı farkındaysan bu. O Yiğit Ali'nin annesi. <laughs> Kocaman bir abla. Yiğido.
Bati.
Basket.
Basket.
Bati. Bati.
Bay bay. Rica ederim. Karancığım. Bu nedir ya? 10 kere kildimsi der misin?
Ne alaka komşuda?
Lütfiye ben kaç gündür canlı yayın yapmıyorum çok fazla aslında. Günde bir defa yaparsam bir ihtimal. Onun dışında yapmıyorum. İleyna hoş geldin.
Kaçındı.
Ne oldu? Bak. <laughs>
Birbirinize yavaş atın aşkım.
Karan bayağı sevdi bunu. Bak bak yaptıklarına bak Hülya.
Anne.
Ya.
Ka.
Al.
Karan. Evet, ne olmuş Karan'a?
Oyunu bunu yapıyor.
İleyna dedim. Hoş geldin kanalımıza. Abone olmayı unutma lütfen.
Tamam.
Tamam.
Kim diyor onu?
Yeter.
Yiğit Ali hadi söyle, kanalımıza abone olmayı unutmayın.
Ben de devam video çekeyim.
Tabii.
Yiğit Ali ne yapıyorsun?
Lakayı.
Topları mı kaydıracaksın?